Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlarımla yeni kanal, kanalımla ilk önce bir ki biraz kendimden bahsedeyim. Bunların ikisi benim arkadaşım ve ilk önce kendimden bahsedeyim, ben çözüm yani ama ismimizi ismim benim ismim ismimizi verelim mi arkadaşlar? Benim ismim Benim ismim Kaan. Ee, Kaan'ın diye, diye kanatlı olan da kanatlı olan da Ahmet.
Aa,
Bu Eymen, bu da Ahmet arkadaşlar. Ve
arkasında çanta olan trafik bor. Salak Eymen, salak Eymen, salak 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 Eymen, salak Eymen.
<laughs>
Arkamda. Salak, salak.
ya küfür etmeyin, oyundayız. Şu anda videodayım, küfür etmeyin ya.
Abi bak bu kanalda küfür yok. Abi bu kanalda küfür yok. Böyle alalım.
Bu kanalda küfür yoktur arkadaşlar sizler.
Arkadaşlar bunlar oyuna daha yenice başladı. Oyunda bıçakları yok ama benim benim oynatıyor. Kaç level?
Ee, bir de oyunun ismini söylemeyi unuttum. Ee, bu oyun Murder Mystery, zaten herkes bilir bunu.
Ahmet senin ne kadar bıçağın, ay senin ne kadar paran var?
Evet.
Oo Kaan, sen ne?
Innocent oldum arkadaşlar.
Hadi görüşürüz. Abi
Saklanmaya devam.
Hop hop para bak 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 bak. Neredesiniz lan? Klonlama makinesinin oraya gelin. Gelin bir oradan kaç. Kaan bak böyle oturacaksın hiç gözükmüyorsun.
Otur, nasıl oturacağım ben onu öyle?
Neredesiniz lan? Oo!
Dansları nereden alıyoruz Ahmet Berk?
Onu shop'tan alın.
Evet tamam.
Shop'ta emojiler var. Orada emoji.
Arkadaşlar ee, şu anda iki saattir emote.
Abi ben de var.
Aha buldum.
Abi ben de söylesene.
Ama Ahmet Berk param yetmiyor ha. Benim ona param yetmiyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar
Yoksa o bizim ittiren kız mı? Arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Bizim ittiren kız maceramız var.
aynen.
Bizi nasıl olsa her zaman bulup ve bulur ittirir.
Aynen.
Gel gel gel. Oğlum şuraya saklan şuraya. Ahmet Berk gel. Tehlikeli yerlere git. Oh. Ahmet Berk. Aa! Ya o, o muydu ya?
Abi sadece tabletteki şeylerim gör.
Hepim duymadı.
Arkadaşlar ya.
Abi benim de tam da sana.
Ha yeşil olmuşum. Nerede ya? Kızda hile var, havada oturuyor lan.
Bakayım.
Hayır lan, şeyin tepesine çıkmış, herkes çıkıyor oraya.
Oo!
Oraya herkes çıkıyor ya.
Yey işte bu kadar be. Kazandık.
Alo alo. Amına koyayım.
Ya bak bu kanalda küfür yok Eymen.
Aa, unuttum ya. Abi ben zaten
Oğlum niye herkesin sesi kesiliyor? Niye herkesin sesi kesiliyor acaba?
benim sesim kesiliyor mu?
Bilmem.
Evet kesiliyor.
Abi eğer Kaan'da kesilmiyorsa sorun yok.
Kaan'ınki de kesiliyor.
Abi yine seviye alanı ne olur.
Yo hiç kimsenin kesilmiyor neyse.
Bir Allah'ını seviyorum.
Abi seviye alanı ne olur.
Ne olur bir ola bağla la.
Şunu alalım.
Ne olur.
Abi ne olur. Abi bak. Eğer bu el murder olursam hepinizi öldürürüm bak. Bak seçtiğiniz burayı sizi öldüreceğim murder olursam.
Ama bir şey söyleyeceğim bakın. Kaan beni takip et, ben çok gizli bir yer biliyorum.
Abi şaka yaptım zaten, ben öldürmem.
Tamam. Çok gizli bir yer derken neresi?
Gelin hatta çok gizli bir yer.
Arkadaşlar göreceğiz gizli yere. Hani gizli yer nerede?
Oğlum dur dur. Or ortaya orta yere gel bir ortaya.
Nasıl yani?
Ben ortadayım.
Ben murder'ım. Şaka şaka. Abi kim öldü ama ben de kimin öldüğünü bilmiyorum.
Geliyorum.
Murder hiç.
Oo burada Murder'ın bıçağı var. Burada olabilir. O, o. Ahmet Berk ben senin nerede olduğunu bilmiyorum.
Ya.
Böyle botanik bir yer var ya.
Aa murder bana bıçak attı.
Ahmet Berk hani botanik bir yer var ya oraya gel.
Aa murder.
Kaan bak. Hayır ora değil bak.
Ben sen benim yanıma gel ya.
Ahmet, Ahmet.
Ben bilmiyorum.
Ahmet o gizli yeri bana bir göstersene. Ha, Kaan dur bir dur dur gördüm seni.
Abi burada
Kaan
Kaan, Kaan geri gel.
gel ileride ileride. İleride. Lan ileri değil.
Ha, dümdüz git dümdüz.
Ahmet Berk ölmüş.
Oradan dümdüz hayır dümdüz ileride.
Günaydın. Abi burada geliyor kaç.
Murder geliyor.
Oo, kendimi feda ettim.
Oha, her yer ceset dolu.
Ha or bak orada bir tane dur dur burası. Kaan şu orta adamlar var.
Şu iki kişinin şu iki kişinin birleştiği.
Hayır. Bak var ya. Bak oraya ha oraya gel. Oraya Kaan oradaki yere girecektin. Orada ileri gidince o dev oraya girince gizli yer vardı. Orada gizli yer vardı Kaan.
Evet, evet.
Ya köşe deseydin hemen anlardım ya.
Kaan dinlemiyor ki bizi.
Kaan ya. Orada gizli yer vardı Kaan.
Ya Kaan sırf seni öldürmesin diye ben kendimi öldürttüm orada, sen ne yapıyorsun ya?
Alo. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ahmet Berk.
Hebele öbele cuk cuk cap. Abi koltuk kirleti.
Kaan bak senin olduğun yerdeki bir tane boru var ya. Senin olduğun yerdeki boru var ya Kaan.
Ee.
Oraya girecektin, orada gizli yer vardı. İki tane adam vardı ya bir tane böyle bir şeyin içinde.
O iki tane, bir sürü iki tane adam var orada. İ, siz iki tane adam deyince ben hangisini anlayacağım?
Ya bak hani ortada bir tane birleşim var ya böyle boru.
Biliyorum orayı ya. Orası.
Ben orayı birini izleye izleye öğrendim. Durun bir dakika. Buraya girmeye çalışıyorum.
Gir. Hadi gir de görelim.
Nereye gireceksin lan? Biliyorum.
Yan yan gir abi.
Geliyor.
Burada burada Ahmet. Şurası. <coughs>
Çekil lan. Ben giremiyorum lan.
Aynen ama
Orada ne var? Peki bu tarafta ne var?
Bak o taraf boşluk. Ahmetler ayakları dışarıda. Ahmetler ayakları dışarıda, oraya bir daha soksana. Soksana. Soksana bir daha kapıya. Kapıya sok.
Yani yani. Geliyorum.
Kaan hadi gel. Kaan.
Arkadaşlar ben şerifim. E, murder'ı görürseniz ağzını burnunu kırarım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ya bir şey söyleyeceğim. on dört şansla murder olamadım. Biliyor musun? on dört şansım var.
Ben de yirmi altı şanslı olamadım. Arkadaşlar bu arada ölen konuşmuyor ha, onu da söyleyeyim mi?
Aynen.
Tamam.
Ulan konuşmasın.
Bu arada ölünce aa
Oğlum yanıma bir kız geldi, aşağı düştü biliyor musunuz?
ölürken aa falan demek de yok, tamam mı?
Tamam.
Ben şurayı küçülteceğim. Sonra burayı.
Murder kim söylemek yok. Zaten konuşamayacaksınız.
on bir yapacağım. Okey.
Zaten videonun bitmesine de az kaldı arkadaşlar.
Alo alo bir iki üç dört elli bin.
Arkadaşlar bu elde bitsin, videoyu kapatacağım. Beraber
Okidoki do. Okidoki do. Okidoki do.
beraber kapatırız arkadaşlar.
Yanımda bir kız var.
Çık çık.
Bir kız manyak bir şekilde geliyor. Hayır, dört kız. Abi buradan kaçıyorum kızların olduğu yer.
Abi ben de abi havalandırmada mısın sen?
Anana.
Murder nerede?
Vallahi murder hala orada. O kim lan?
Eymen,
Aa Ahmet!
Eymen, konuş.
He.
Eymen, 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 Eymen.
Ahmet sen burada beş dakika beklesene.
Ahmet mi?
Ben şu kızla bir şey konuşup geleceğim.
Okey. Oğlum kız beni ittirip duruyor biliyor musun?
Sen şurada beş dakika bekle, ben şu kızla konuşup geleceğim. Gelme arkamdan. Sen öbürüyle tam.
Biliyorum ya.
<laughs> Geldim. Merhaba kızlar. <laughs>
Oo Eymen. Kan, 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 kan. Kan, kan.
Gel.
Eymen mi?
Bir de öldürdüğün kişinin sesini duyamazsın ki.
Evet.
Görürsün Eymen sen.
Bir şey söyleyeceğim. Eymen, Eymen, kan, Eymen imposter. Katil, kan.
E günaydın yani.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Öldü.
Tamam beni kovalama. Ben seni kovalamıyorum. Kaan sana demedim. Ama kaşınırsan sıra sana da gelecek.
Ya o! Mobilden yapmak çok zor, yeter ya.
Abi bana diğerlerinin nerede olduğunu söyleyin acil.
Hayır.
Söyleyin. Ölünce söyleyeceksiniz yerine.
Hayır.
Abi burada dur.
Yo, hile var oğlum ya.
Silah olduğu yerde yok. Kaan'ın cesedi burada. Kaan... Ay Kaan'ın silahı yok. Abi koyun begimi bile fullledim. Neredesiniz lan?
Abi söyleyin ne olur bak. Kazanıp da o sit şeyini almak istiyorum. İzin ver. Ay, söyleyin lan artık.
Hayır.
Abi bari son bir kere fırlatayım ya. Hop.
Hayır.
Ayrak kim? Aa burada mıymış lan kız? Mal kız. Mal kıç. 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 Abi bu arada özel gücüm vardı benim.
Arkadaşlar gelin videoyu bitireceğim.
Ölmedi kan, ölmedi kan, ölmedi kan.
Gelin videoyu bitirmem gerek. Herkes gelsin.
Abi benim abi benim özel gücüm vardı. Siz gördünüz mü benim özel gücümü?
Hello neighbor ben. Hello neighbor. Baba baba baba.
Şimdi herkes dans etsin. Ee, videoyu bitiriyoruz.
Abi bu sefer Erik Dalı oynayak.
Evet arkadaşlar.
Abi beş dakika bekleyin.
Hi Brom, hi Brom, hi Brom, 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 Brom.
Heh, tamam kapatabilirsin. Arkadaşlar hepinize görüşmek üzere. Bu arada Ahmet Berk arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bay bay.